Ve akimus salate, namazı kılın. Ve atuz zekate, zekatı verin. Ve ma tuqaddimu li enfusikum min hayrin, kendiniz için yapıp gönderdiğiniz her hayrı teciduhu indallahi, Allah'ın yanında bulursunuz. İnnallâhe bima ta'malûne basir, Allah yaptıklarınızı görür. Ve kalu len yedhulel cennete illa men kâne hûden ev nasara, Yahudi yahut Hristiyan olandan başkası cennete girmeyecek dediler. Tilke emaniyuhum, bu onların kuruntusudur. Kul hâtu burhanakum in kuntum sadikin, de ki doğru iseniz delilinizi getirin. Bela, hayır, men esleme vecihehu lillahi ve huve muhsinun, kim işini güzel yaparak özünü Allah'a teslim ederse felehu ecruhu inde rabbihi, onun mükafatı Rabbinin yanındadır. Ve la havfun aleyhim, onlara korku yoktur. Ve la hum yahzenun, ve onlar üzülmeyeceklerdir. Ve kâletil yehudu leysetin nasara ala şeyin, Yahudiler, Hristiyanlar bir temel üzerinde değiller dediler. Ve kâletin nasara leysetil yehudu ala şeyin, Hristiyanlar da Yahudiler bir temel üzerinde değiller dediler. Ve hum yetlûnel kitab, oysa hepsi de kitabı okuyorlar. Kezalike kâlellezîne lâ ya'lemûne misle kavlihim, bilmeyenler de tıpkı onların dedikleri gibi demişlerdi. Fallahu yahkumu beynehum yevmel kıyameti fîmâ kânû fîhî yahtelifun. Artık Allah ayrılığa düştükleri şey hakkında kıyamet günü aralarında hüküm verecektir. Ve men azlemu mimmen mena'a mesacidallahi en yuzkara fîhâ ismuhu ve sa'a fî harabiha. Allah'ın mescitlerinde Allah'ın adının anılmasına engel olan ve onların harap olmasına çalışandan daha zalim kim vardır? Ulaike ma kâne lehum en yedhuluha illa haifin. Bunların oralara korka korka girmeleri gerekir. Başka türlü girmeye hakları yoktur. Lehum fid dünya hizyun. Onlar için dünyada rezillik vardır. Ve lehum fil ahireti azabun azim. Onlar için ahirette de büyük azap vardır.